Sefer abi!
Vay Dursun! Ulan az daha tanımardım seni, büyümüşsün. Köye gittiğin var mıdır?
Yazları gidiyorum hep.
Memiş'ten haber var mıdır?
Mektup geliyormuş arada bir. İstanbul'da Haliç diye bir yer varmış, insan taşıyormuş orada kayıkla. Bir yandan bir yana.
<laughs> Kayıkla ha, özlemişim seni. Gel bir çay içelim. Vay Dursun vay! Bizim deli kızdan haber var mıdır?
Yok. Sen o işte hatalısın Sefer abi.
Ulan ne ettim ki ben? Mitari'de kız istemek, başlık parası vermek adet midir?
Olsun. Zekiye'nin ne inat olduğunu bilmez misin? Gönlünü etseydin. O da seviyordu seni.
Hah, seviyordu da. Tövbe tövbe. O da bir deli işte.
Ne haber? Buyur abi. Ulan Sefer! Hızır dayının oğlu İstanbul'dan gelmiş, seni arıyor.
Ne yapacakmış beni?
Bir kız varmış, Zekiye mi ne? O İstanbul'daymış.
Hele gel bir otur. Ne yapıyormuş? Bir şey söyledi mi?
Yok, fazla bir şey söylemedi. Beyoğlu'nda görmüşler. Kötü yola düşmüş. Sevgilin miydi yoksa? Ne oluyor, deli misin be?
Sefer ağam, niye vurdun? Haberciydi.
Doğru dürüst haber getireydi.
Oy İstanbul İstanbul'da sefer gelirse, oy İstanbul İstanbul'da sefer gelirse, bileğin gücüyle de karıdan öç alma, bileğin gücüyle de karıdan öç alma.
Hoş geldin. Bir tuhaflığın var senin.
Duymadın mı?
Neyi duydum?
Zekiye İstanbul'daymış, kötü yola düşmüş diyorlar.
Duymadım. Allah Allah. Oy. Ha şimdi şu küreye sorsan sana can diliyle konuşur. Der ki, her gün 100 çeşit adam geçer kulağımın dibinden. Hepsini dinlemişim. Ha bu İstanbul'da ekmek aslan ağzındadır.
Gemime çektim Yelken, bir seferle giderken dua eyle sevduğum.
Ne bağırıp duraysın?
Uy! Oğlum bir şeyle meydan okumam gerek şu kahpe dünyaya. Ürküteceksin ki üstüne varmasın. Bilirsin benim türkülerim sopa gibidir. Sopayı çekmesem üstüme yıkılacak köpoğlu dünya. Bir de telgraf gibidir bu kalın türküler. Pruvaya doğru bastırdı mu denizin ötesinden evdekiler duyarlar, yemeği ateşe koyarlar.
Karadeniz'im beni güzel dediler seni, çok da güzel değilsen cakan yakayı beni, çok da güzel değilsen cakan yakayı beni. Trabzon'u aşalım, yolları dolaşalım, seninle kavuşalım, hep beraber olalım. Seninle kavuşalım, hep beraber olalım.
Benim gibi kayıkçılık yap desem pek sonu yok. İki kıyı arasında gidip gidip geleceksin, ben bile usandım. Bir aracı var, fabrikaya işçi yazılayım diyorum. İstersen sen de...
Bizim gibiler ona buna kulluk edebilir mi Memiş? Az da kazansan kendi başına buyruk olacaksın. Bu ara beni düşünme. Motor almak için biriktirmiştim. Biraz param var.
Uy, hazıra can mı dayanır, deli mitarili. Bir an önce çalışıp karnını doyurmaya bak.
İşim var Memiş, biliyorsun. Çalışırsam o işi göremem.
Zekiye İstanbul'da kötü yola düştü diye haber gitmiş köye. Bizim deli de Mitari'nin namusunu temizlemeye niyetlenmiş anlaşılan.
Suç kızınmış gibi. Niye sevmeyi bilmez bizim adamımız?
Uy!
<laughs> Sen başkasın.
<laughs> Ha bu İstanbul şehrinde kaç kişi vardır bilir misin? Yıllarca ararsın da yine bulamazsın Zekiye'yi. Başın belaya girmeden vazgeç derim bu davadan.
Bir Beyoğlu varmış, beni oraya çıkarır mısın?
Ula deminden beri eşek mi osurayı burada?
Beyoğlu dedikleri hem sefil hem görkemli. Beyoğlu dedikleri hem sefil hem görkemli. Kanma piriltisine hepten batak durdu bu. Kanma piriltisine hepten batak durdu bu.
Kayıkçı hey!
Buyur bey.
<laughs> Amma da içmişiz be! Aval aval bakacağına çöksene karşıya! Artık içmeyeceğim dedim. İçmeyeceğim ama gene içtim. Ah, bir kusabilsem! Herifler kazandık diye bırakmıyorlar yakamızı. Bir el daha, bir el daha. <laughs> Donlarına kadar aldım enayilerin. Sen poker bilir misin? İki dam var elimde. Neyse, boş ver. Peki viski tattın mı hiç?
Rakıyla başlamıştık önce. Rakı da içmez misin? Sana sordum kayıkçı, rakı içmez misin? Ulan cevap versene be!
Rakı içmem.
Ulan rakı içilmez mi be?
Rakıya ayıracak paramız yok bizim.
<laughs> Paran olsa öyle bir içersin ki... <laughs> Bir kusabilsem... İstemez be, istemez! İçmeyen birinin yardımından hayır mı gelir? Ay. Söyle bakalım nedir borcumuz?
10 lira.
10 lira mı?
Tarife böyle.
<laughs> Sende kafa yok kayıkçı, kafa yok! Bu saatte karşıya geçmek kolay mı? Ne istersen vereceğim. Tarife 10 liraymış. <laughs> Sen enayisin enayi yavrum! Bu kafayla zor yaşarsın bu şehirde. Ben enayiyim diye bağır, 100 lira vereyim sana. Enayisin söyle. Fırsat eline geçmiş bir kere. Ama sen enayisin.
Allah belanı versin.